Yozgat Belediyesi Kulra iki destekli Birlik Atölyeleri kapsamında düzenlediği yemek etkinlikleri için Yozgat'a has soğuk kış gecelerinin vazgeçilmez en önemli yemeği olan arabaşını yapacağız. Ee, Yozgat'ta uzun kış gecelerinde e, geleneksel hale gelen arabaşı geceleri düzenlenmekte. Böylelikle komşuların, akrabaların bir araya gelerek kaynaşmaları, birlik ve beraberliklerini artırdıkları, arabaşının da bu güzel sohbetlere eşlik ettiği bilinmektedir. Şimdi arabaşı yemeğimizin ilk önce hamurunu yapacağız sizlerle birlikte. Hamuru için kullanacağımız ölçüler her zaman bir su bardağı un için beş su bardağı sıvı kullanıyoruz. Yani su kullanıyoruz. Ee, öncelikle suyumuzun üç su bardağını ben tenceremize koydum. Tenceremizin içerisinde kaynıyor üç su bardağı unumuz. Geri kalan iki su bardağı unumuzla bir, bir iki su bardağı suyumuzla bir su bardağı unumuzu kabımızın içinde açacağız. Daha sonra bu kaynar kaynayan suyumuzun içerisine ekleyeceğiz. Ben şimdi onu hemen açayım. Şu şekilde bir, iki su bardağı suyumu koydum. Bir su bardağı da unumu bu soğuk suyumun içerisine ekliyorum. Unumuzu soğuk suyumuzun içerisine eklememizin sebebi unumuzun topaklaşmasını engellemek. Daha sonra kaynatmış olduğum bu üç su bardağı suyla birlikte açmış olduğum unumu birleştireceğim. Ve muhallebi gibi kaynatır gibi hamurumuzu yapacağız. Şu şekilde karıştırıyorum. Hemen iki çay kaşığı tuzumuzu da ekliyorum. Unumuz soğuk suyumuzun içerisinde yeteri kadar çözündü. Tenceremizin kapağını açacağım. Suyumuz kaynadı zaten. Sıcak suyumuz. Daha sonra çırpıcı yardımıyla açtığımız unumuzu içerisine yavaş yavaş ekliyoruz. Karıştırıyoruz bu arada da topaklanmasını engellemek için.
Kaynamasını bekliyoruz suyumuzun. Bu arada karıştırmaya devam ediyoruz ki unumuz topaklanmasın diye. İlk önce hamurunu hazırlayacağız arabaşımızın. Hamurunu hazırlamamızın en büyük sebebi ise hamurun soğumaya bırakılması. Çünkü e, soğuduktan sonra tüketiliyor hamuru. Hamurumuz soğurken de biz arabaşımızın çorbasını yapacağız. Tavuklu güzel bir çorba, acılı, bol acılı. Hamurumuzun özlü güzel bir hamur olduğunu görmek için böyle göz göz dışarıdan içeriye doğru katlanarak kaynaması gerekiyor. Şu anda benim hamurum o şekilde kaynıyor. Hamurumu bu tepsiye dökeceğim ve daha sonra üç dört saat soğuması için bekleteceğim. Alıyorum ocağımdan. Gayet güzel oldu hamurum. Döküyorum. Daha sonra hamurumuzu şöyle düzgün bir şekilde tepsimize döktük. Daha sonra soğuması için bunu soğuk bir yerde bekletiyoruz. Yaklaşık üç dört saat bekledikten sonra yenilmek için hazır olacaktır. Bu arada biz de çorbamızı hazırlayalım. Arabaşı çorbamız için malzemelerimiz üç yemek kaşığı un, bir yemek kaşığı salça, sıvı yağımız var, bir su bardağı suyumuz var, tuz, karabiber ve pul biber var. Ve ayrıca e, tavuğumuzu haşladık biz. Haşlandığımız tavuğumuzun suyu ve e, didiklediğimiz tavuk etlerimizi kullanacağız. E, öncesinde e, ben unumu kavurdum. E, şu şekilde. Unumu daha önceden kavurdum ben. Birazcık fazla kavurdum. Daha sonra da kullanabileyim diye. Bundan e, üç kaşığını kullanacağım. Ama önce salçayla sıvı yağ tenceremin içerisinde kavuracağım. E, sıvı yağımı ekliyorum. Birazcık sıvı yağım kaynamaya başladı. Bir yemek kaşığı salçamı ekliyorum. Yağımızı ve salçamızı koyduk. Kavuruyoruz bu şekilde. İçerisine şimdi baharatlarımızı ekleyeceğiz. Pul biberimiz ve karabiberimiz var. İsteğe göre bunları kendiniz artırabilirsiniz. Daha az da kullanabilirsiniz. Ben bir çay kaşığı, bir buçuk çay kaşığı pul biber kullandım. Bir çay kaşığı da karabiber kullanacağım. Salçamın içerisine. Salçamın kokusu çıkıncaya kadar kavuruyorum. Daha sonra üzerine tavuk suyunu ekleyeceğim. Sıcak tavuk suyunu.
Tavuk suyum buradaydı. Şöyle hemen ekliyorum üzerine yavaş yavaş. Tavuk suyumu ekledim, karıştırıyorum. Çorbamın kaynamasını bekleyeceğim. Bu arada da unumu açacağım. Birazcık soğuk suyla birlikte. üç kaşık kullanacağım unumu. Benim için üç kaşık yeterli olur. Daha önceden kavurmuş olduğum unumu şöyle üç kaşık alıyorum. Soğuk suyla açıyorum unumu yine topaklanmasın diye. Biraz dökeceğim. Şöyle. Kavurmuş olduğum unumu bu şekilde açıyorum ki sıcak tavuk çorbamın suyumun içerisine eklediğim zaman unum topaklanmasın diye. Hepsini koymak zorunda değilim suyumun. Açtığım kadarı yeterli. Şu anda tabağımda açtım. Bunu ocaktaki tavuk suyumun içerisine yavaş yavaş tıpkı arabaşının hamurunda olduğu gibi ekliyorum. Çorbası da hamuru da aynı yöntemle. Yavaş yavaş çırpıyorum. Ee, tavuklarımı kaynadıktan sonra ekliyorum ki çünkü birazcık böyle tüm tüm halde kalmasını istiyorum tavuklarımı. Parçalansın, böyle karıştırırken parçalansın istemiyorum. Çorbam kıvam alıncaya kadar karıştırmaya devam ediyorum. Yozgat'ta özellikle kış aylarında e, çokça içilen bir çorba. Şifa diye adlandırılır arabaşı çorbası. E, acılı, tavuk sulu, çok lezzetli bir çorbadır. Hamurum da bu arada soğuyor. Çorbam hazır olduktan sonra hamurunun kesimini göstereceğiz ve daha sonra da çorbamızı ve arabaşımızı afiyetle yiyeceğiz. Karıştırmaya devam ediyorum. Çorbamın kıvamı gayet güzel oldu. Birazdan da şöyle bir iki göz göze olduktan sonra da tavuk. Çorbam kaynamaya başladı yavaş yavaş. Tavuklarımı da içerisine ekliyorum. Bu şekilde bir kase tavuğum vardı. Çorbamın içerisine yavaş yavaş onları da ekliyorum. Birazcık aşağıdan ekliyorum. Üzerine.
Sıçramasın diye. Bu şekilde bir iki tık daha tavuk etlerine kaynadıktan sonra çorbam hazır olacak. Ve çorbam kaynamaya başladı. Yavaş yavaş. Bir dakika daha kaynadıktan sonra hazır olacak. Çorbamız yaklaşık on beş dakikadır gayet güzel kaynadı ve kıvam aldı. Arabaşı hamurumuz da soğudu bu arada. Çorbamızdan da kasemize koyuyoruz. Bu şekilde. Çorbamızın sıcak olması önemli burada. Çünkü soğuk hamuru kaşığa aldıktan sonra, e, bu sıcak çorbaya daldırarak, e, hamur yutulur. Hamuru çiğnemiyoruz. Şu şekilde hamurumun ortasına koydum ben. Bu şekilde servis ettim. Ama Yozgat'ta şöyle bir inanış vardır. Hamur normalde dıştan içeriye doğru gelir. Yani iç kısmında bırakılan bu yıldız en son yenilir. Yıldızın en son yenilmesinin sebebi yıldızı ilk kim bozarsa bir dahaki arabaşı yemeği o kişi tarafından yapılır. Bu nedenle yıldızı en son bozmaktadırlar Yozgat'ta. Ama ben içten bozdum. Bu şekilde de servis edebilirsiniz. Ee, Yozgat'ta arabaşı çorbamızı